Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki Baro pazarını hızlıca bakacağız. Videoyu uzatmamak için hemen giriyorum.
Just back from the void.
Lütfen durar mısın Baro? Bu arada oyunun neden İngilizce olduğunu soracak olursanız unutmuşum. Bir sonraki videoda ya da aynen bir sonraki videoda zaten bunu anlayacaksınız. Zaku'nun parçalarını kasarken ki anları birazcık editleyerek sizleri vermeye çalıştım, sunmaya çalıştım. Umarım keyifli bir video olur sizin için de. Neyse. Gelelim ilk önce modlarımıza. 4 tane modumuz var. Birincisi yakın dövüş silahları için Heavy Trauma, Primed Heavy Trauma. Gereksiz çünkü impact hasar, yani darbe hasarı şu anda oyundaki hani saf olarak takabileceğiniz bir hasar türü değil. Yani o kadar da önemli bir hasar türü değil. Dukatınızı boş harcamış olursunuz bana göre. O yüzden hani bunu pek almanızı önermiyorum. Jolt kesinlikle alınabilir. Hem elektrik hasar veriyor hem statü şansı sağlıyor. Gerçekten güzel bir mod kendisi. Yani çok düşünmenize gerek yok. Alınabilir kesinlikle. Ve Primed Target Tracker yine bir ikinci silah tabancalar için bir mod. Kesinlikle almanızı öneririm. Hani büyük ihtimalle bu dördü arasında en önemlisi bu olabilir. Tabii ki de Jolt da güzel ama en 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 önemlisi budur büyük ihtimalle. Bunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ve son olarak Primed Animal Instinct companion'lar için, yanınızdaki yoldaşlar, robot yoldaşlar için diyor ki 55 metre ganimet radarı ve 33 metrede düşman radarı sağlarım. Böyle hani şey falan arıyorsanız güzel bir mod. Özellikle düşmanları da hani hızlıca bulmak istiyorsanız güzel bir mod ama bence gerek yok. Düz Animal Instinct de gayet yeterli. O yüzden hani bunu çok önermiyorum. Alabilirsiniz ama o kadar önermiyorum. Hani zorunlu değilsiniz. En en zorunlu bu, sonra Jolt, sonra bu derim. Bunu es geçin zaten. Bunu o kadar yani öyle. Burada başka bir şey var mı? Buradan bakmam gereken. Güzelmiş aslında, alınabilir. Neyse, bunu bakacağım. Silahlarımızda Galaxy Vandal fena değil. Şey gelmeden önce bunun şeylerden kasmadığımız şu 303 kız kardeşler ya da kız kardeşten kasmadığımız zaman bu en iyisiydi. Hala daha bence kapışabilir. Varsa Ducat'ınız alabilirsiniz. Bu zaten o kadar emin değilim nasıl, hiç kullanmadım ama fena, oranları fena değil. Kritik hasar olsun, kritik şans olsun fena değil. Elektrik hasar da var ham. Denilebilir, bence güzel bir silah olabilir. Bir bakmak lazım. İyi silahlar var bu hafta aslında baya. Bu da bayağı iyi. 32 oran, statü şansı bayağı iyi. Yine elektrikten besleniyor.
Bakılabilir. Silahlar fena değil arkadaşlar. Dukatınız varsa alınabilir. Ve son olarak gelelim, neyimiz var burada? Relic'imiz var. Vault parçaları veriyor. Odonata önemli değil. Odonata bir Archwing ve yani Archwing arkadaşlar o kadar değerli değil. Yani en altını bile 5 plat falan ama Vault'umuz var. Vault'un düz blueprint'i de, sistemlerin blueprint'i de 15'er platinum şu anda. Belki düşecektir bu barodan sonra ama en kötü şansla hani 12-13 platları çok rahat okutursunuz ya da bekletir sonra okutursunuz. Şanssız değilseniz eğer, çok şanssız değilseniz Vault Prime Blueprint çıkartırsınız. O da 15 plat, 12 plat olsa bence worth. Bence değer gibi 125 dukat değer gibi duruyor. Yani bilmiyorum sizin düşünceniz ne ama bana değer gibi duruyor. Durdu ya da. Okey. Bence not bad. Bunlar ne durumda? Aa, fena değilmiş aslında. O da alınabilir. Hareketli hareketli duruyor. Bu ne? Okey. Bu bir bardak. <laughs> Bardak arkadaşlar. Bunu hiç girmiyorum bile. Okey. Evet, bu haftaki baro pazarımız da bu şekilde. Umarım sizin de ihtiyacınız olan bir şey olmuştur ve rahatlıkla alabilirsiniz. Bu hafta bayağı yoğun bu arada. 7-8 tane yoğun şey vardı. Sunucu vardı. O yüzden bayağı herkes hoşnut bu haftadan sanırım. <laughs> Kendinize dikkat edin. Güzel bir gününüz olsun. Hoşçakalın efendim. Bay bay.